Salın abi, teklif yemeyelim, telif yemeyelim, teklif almayalım. Selam arkadaşlar. Öyle kısa bir sohbetimiz olsun. Yine karavandayız, yol sohbetlerindeyiz. Yollarda biraz asfaltlama çalışması var. Biraz sıkıntılı bir iki yoldan geçtim. Tekrar yolumu değiştirmek zorunda kaldım. Olsun, ne yapalım. Sağlık olsun. Evet, bugün neyi söyleyeyim size? Şu cezalarla ilgili konuşalım dedim. Ee, ben geçen bir ceza yemişim. Yani daha doğrusu bir e, ne geldi? Mail gelmişti. Tamam, mailde gördüm. Dedim tamam, e, şey gelsin. E, makbuzu gelsin, tebligat gelsin. Yatırırım demiştim. İki ceza yemişim arkadaşlar bu seyahatte. Geçen seneki tabii bahsettiğim. Neyse e, mail geldi. E-Devlet'e girdim artık. Bakayım dedim nedir ne değildir diye. E-Devlet'te iki tane cezam gözüküyor. E, okey dedik. Fakat baktım e, şey gelmedi. E, tebligatın biri geldi. Biri geldi. E, birini e, gittim. Tebligat makbuzuyla beraber işte herhangi bir özel bankaya gittim. Çalıştığım bir bankaya gittim. Ondan sonra dediler ki biz artık almıyoruz. Nasıl almıyorsunuz? Dedi almıyoruz. Karışıklık oluyormuş, memnun oluyormuş. Biz artık e, cezaları almıyoruz. Devlet bankalarına, yani vakıf, vakıfla ziraate gitmem gerekiyormuş. Neyse gittik. E, yatırdık. E, oradan makbuzun fotokopisini alıyor, bilmem ne yapıyor, imza atıyor sana, bayağı bir şey. E, iş. Neyse on dakika sürdü, yaptırdım. Dedim ki ya benim bir tane daha cezam var. Ama dedim tebligatı gelmedi. Onu dedi yatırabilir miyim dedim. Dedi maalesef. Niye? E, tebligat makbuz olması gerekiyor. Allah Allah. İyi dedik. Herhalde gelir. Ama maalesef arkadaşlar öyle gelir diye beklemeyin. Bu yeni bir sistem muhabbeti yapıyorlar. Yani sana e, mail atıyorlar. O mail attığı zaman sen bak okuduğun zaman onu almış kabul ediyormuşsun. E, bunun için ne yapacaksın? Vergi dairesine gitmen lazım. Dedim ya niye gideceğim kardeşim vergi dairesine? Ta anasının nikahında. Ben dedim makbuz gelsin bunu da ödeyeyim dedim. Neyse bir iki ay öyle gelmedi. Geçen günde dedim lan ödeyeceğim, bir gideyim e, bakayım. Meğersem bir uygulama varmış vergi dairesinin. O da bir rahatlık tabii. E, G İ P diye Gelirler İdaresi Beyannamesi diye. Onu indirdim telefona, uygulamaya. Oradan aşıt diye tabii cezalı ödedim arkadaşlar. Ha tabii şunu söyleyeyim. Niye acele ettim falan diye soran olursa ceza şimdi af maf çıktı muhabbeti oldu ya. İstemiyorum kardeşim ben onların affını mafını. Ne affediyorsun kardeşim? Ben, benden yüz lira yüz elli lira e, ne cezası neydi affın? elli ya yüz lira için hiç aldım demeye ihtiyacım yok. Haşırt diye cezalı ödedim. dört yüz yirmi yani yüz lira falan bir ceza ödedim. Ödedim. Aman dedim bana ki parası geçmesin bunların. Ödedim. Kurtuldum yani. Aklınıza bulunsun arkadaşlar. E, bu durumda tebligat gelsin öderim diye düşünmeyin. E, gelen maili hemen dikkate alın. E, şey yapın. E, ya vergi dairesine gidin veya işte telefona uygulama indirin. İşte bu G İ P uygulamasını. Rahat oluyor. E, giriyorsun. Zaten kredi kartının şeyini veriyorsun. Pat ödüyorsun. Bir sıkıntı olmuyor. Aklınıza bulunsun. Onu da ödedim. Hiç olmazsa e, aradan da çıktı. Yani Allah'a çok şükür. Devlete bir kuruş borcumuz yok. Evet, ne yaptık? M T V'leri ödedim. Onu da söyleyeyim, paylaşayım. Karavanın M T V'sini bin üç yüz otuz üç lira mıydı? Onu ödedim. Bir de Hyundai'm vardı. E, onu da beş yüz otuz yedi lira. üç yüz yirmi altı liraydı geçen sene. beş yüz otuz yedi lira olmuş. Yani yüzde seksen üzerinde e, yüzde yüz zam var. Geçiriyorlar. Geçirsinler bakalım. Yani o iki tane ikisini ödedim. Yani işte ar- araban oldun mu, işte karavanın oldun mu, aracın oldun mu birçok şey için devlete para vermen gerekiyor maalesef. Bir de ondan sonra sen diyor ki karavan burada kalma, şurada kalma. Ne demek kalma kardeşim? bin üç yüz otuz üç lira para ödedim be. Ne demek kalma? Git ne halin varsa gör diyeceksin. Var mı öyle kalmaya? Bu yola ne kadar diğer arabalar hakkı varsa benim de hakkım var. Ne kadar onların konaklama hakkı varsa, park etme hakkı varsa benim de var. Yani öyle bir şey yok. Hem onu öde. Ha, şimdi Temmuz'da da Türk Türk gelecek. O da olmuş bin küsür lira diyorlar. Geçen sene ne vermiştik? beş yüz vermiştik yanılmıyorsam. beş yüz yedi lira mı? Öyle bir şeydi. bin yüz lira mı ne olmuş? E hadi buyur. Nedir abi bu ya? Gezelim çıkalım biraz diyoruz lan. altmış yaşını geçtik dedik artık biraz hakkımız diyoruz. O kadar çalışmışız, emekli olmuşuz. E mazot olmuş yirmi beş lira, yirmi dört lira. Ya arkadaş ne istiyorsunuz bizden ya? Vallahi ne istiyorsunuz arkadaş ya? Ne yapalım yani? Ölene kadar köle gibi çalışalım mı hala abi? Geç baba. Yani ölene kadar çalışalım mı hala? Ya altmıştan sonra rahat etmeyelim mi? Anlamadım ki ben.
Bu nedir ya? Araban varsa M T V, yok muayene parası, bilmem ne. Zaten bakımını ödüyoruz. Bakımını yapıyoruz arabamızın, bakıyoruz. Ya arkadaş vallahi çıldırmak elde değil ya. Ya istiyor ki hiçbir şey yapma abi. Köle gibi ol, köle. Ekmek ye, evde uyu. Başka hiçbir şey yapma. Ya böyle bir hayata mahkum ettiler ya. Yazık değil mi ya? otuz beş sene çalışmışsın. iki gram ülkeyi gezmek istiyorsun. Ama kırk T L'den su getiriyoruz. Hemen yanaşayım da engellemeyin kimseyi. Vallahi billahi. Ya ha şey yaptıramadık. Kaskoyu. Abi kaskolar felaket. Daha zamanım var da. Ama geçen sene yaptırmadım. İşte bu sene bakacağım. Yine fiyatlar yüksekse yine yaptırmayacağım. Ne yapayım abi? kırkla giderim, otuzla giderim. Dikkat ederim, ne yapayım? Sigortamızı zaten yaptırıyoruz. Trafik sigortası, o Allah'ın emri. Anlatabiliyor muyum? Yani e, asfaltlamışlar buraları. İşte burayı açacaklar arkadaşlar. Bakın buraya kavşak da yapmışlar kocaman. İşte bu yolu öbür yeni yapılan üniversiteye ve şehir hastanesine giden yeni yol açacaklar köprü, nehirin üzerinden, barajın üzerinden. Ha, bunun bağlantısını da yapmışlar. E, asfalt da yapmışlar. Yakında burayı açarlar canım. İnsana kalmaz. Öbür köprüye bağlantıyı ne zaman yapacaklar işte. Önemli olan köprünün bitmesi. Köprü biterse onun bağlantısı da kolay olur. Asfaltlama kolay zaten. Bir şey değil. Evet arkadaşlar, vallahi böyle bir kısa video paylaşayım dedim. Can sıkıntısı ya. Onu öde, bunu öde. Öde babam öde. Aslında arabanın dışını bir yıkayayım kimse yoksa ya.
Uğur, kimse var mı? Şunun bir dışını yıkasam? Müsait mi? İyi oldu ya. Şu arabanın dışını da bir yıkayayım dostlar. Hadi bakalım. Bir aracımızı da yıkayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Arabamı da bir yıkayayım şöyle bir. Şöyle biraz daha mı gideyim? Ha. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Evet arkadaşlar. Temizlik yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gençler de yardım ediyor bana. Bak. Ben demin videoyu bitirmiştim ama bunu ekleme yapacağım arkadaşlar. Yıkama olarak. E ne yapalım arkadaşlar? Ayda bir defa olsun hiç olmazsa yıkıyoruz karavanımızı. Gençler ben ilk önce dayanamadılar. Abi bırak biz yaparız dediler. Sağ olsunlar. Evet. Evet, arabanızı yıkatmaya gelirseniz gelebilirsiniz buraya. Bak. Baseline Professional Car Service diye arabanızı burada yıkatabilirsiniz. Öyle mi? Evet arkadaşlar. Evet, temizlik imandandır demiş. Yağmur mağmur diyor ama ocak, ocağın bugün yirmi beşi yirmi altısı bu şaka gibi ya. Hmm. Evet arkadaşlar. Evet, bunu da şöyle bir eklerim. Arkasına yıkama olarak profesyonel temizlik yapıyor burada dostlar. Evet. Hadi bunu da ekleyeceğim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, arabamızı da karavanımızı da yıkadık. Sağ olsunlar. Şimdi şöyle bir iç temizliği de yapayım. Ya şurada bant izleri kalmış. Yazın bu gece lambalarını koymuştuk böyle süs. Bantlamıştık şöyle o kağıt bandıyla. Marangoz kağıt bandıyla. Onların şöyle lekeleri kalmış ama onu herhalde sonra bir çıkartırım. Şöyle tozlarını alalım. Evet işte karavancılık böyle arkadaşlar. Öyle hep öyle güzel şeyler de yok. Temizlik zamanı temizlik. Hoppa. Her an yola çıkacakmış gibi hazır olacağım. Wow, şunlar da bir. Şunu da şuraya alayım da. Neyse burada çok fazla bir şey yok ya. Bunlar çok fazla indirmeyeyim rafları. Raflar temiz. Şöyle üstten tozunu alsak. Tamamdır arkadaşlar. Baharatlıklar. Biraz tozlanmış. Bulaşık. Bulaşıklığımızı da şöyle yapalım. Hı. Evet. Bu işte tamam. Zaten hep karavan temiz arkadaşlar. Yani öyle kirli bırakmıyorum. Mutlaka yani hiç kullanmasam bile iki günde bir şöyle bir gelip yine böyle bir kaba kaba alıyorum. İş birikmesin. Tabii evinizi temizler gibi değil burası. Küçücük bir alan sonuçta. Buzdolabımı kullanmadığım için açık kapısı arkadaşlar. Araya bir tuvalet kağıdı koyuyorum. E, kapanmasın diye. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir önlem. Diyorlar ya işte tuvaleti şey olmasın. Şey kapanmasın muhabbeti. Tamamdır. Evet. Şimdi buraları yapayım. En son yerlerde bir fasıl geçeceğim. Tamamdır arkadaşlar.
İki kere mangal yaptık dostlar. Mangaldan sonra biraz işte şeyin dumanı, mangalın dumanı, ateş yaktık, ateşin dumanı. İster istemez kapıyı açık bıraktım, içeri siniyor. Yani bir şekilde giriyor bir yerden. Üzerimize nasıl siniyorsa arkadaşlar şeye de siniyor. Karavan içine de siniyor. Şimdi bunu bitsin. Güzel bir kahvemizi içelim. Şu bitti. Şunun içi. Şuraya. Evet. Buraları hiç silmiyorum dostlar. Şu yukarı tavanı hiç silmiyorum. Tavanı silmiyorum arkadaşlar. Çünkü tavanı silmeme gerek yok. Tavanımız ahşap olduğu için tavanı silmiyorum. Evet. Şunu nerede, şunu alayım da. Şunu şu bağlantı köşelerine bir şey çekeyim diyorum ama sonra vazgeçiyorum çünkü hani sallanıyor ya karavan. Yani o orada sıkıntı olur diye o köşeleri hiç ellemiyorum. Öst. Ulan ağanın şeyini mi kırdık? Neyse. Öst. Abi o düşmezse darılırım zaten.
Evet. Ya arkadaşlar şu şeyi yandı ya. Şunlar. Şunları ne yapsam bilemiyorum. Ama bir şekilde küçük küçük bantlarla yapacağım. Çünkü bunu komple sökmem lazım. Gerek yok ya. Vazgeçtim bunun için sökmeye. Sökmeyeceğim. Şurada bir şey vardı ama ona bakıyorum. Bir şey küçük şey düştü. Hah. Şimdi gidip onu alacağımı. Bak şu bantlarla yapıyorum arkadaşlar. Şeyi yoldayken e, buzdolabının üstünü o bantlarla şöyle bir kapatıyorum. Açılmasın, ne olur olmaz. Çünkü açılıyor. Haberiniz olsun. Yani o çocuk kilidi milidi var diye güvenmeyin. Açılıyor. Şunu düşmüş de. Şimdi düştü zaten. Yerde alırım. Neyse yedeğim vardı. Şunu da şöyle sıktım. Şunları biraz daha evet yerini uygun yapsalar. Evet. Evet arkadaşlar ön tarafı sildim. Şimdi bir tek zemin kaldı. Şimdi zemini de sileceğim hayırlısıyla. Şunu da şuraya alayım. Tamam mı? Bir zemin kaldı. Ayakkabılar da şu mahalleye aldım mı? Üst üste. Dur. Şunları şuraya atayım da havalansın. Şunlar da havalansın arkadaşlar. Bir tek zemini sildim mi? Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar. Temizliğimiz bitti sayılır. Ay. Temizlik bitti. Evet arkadaşlar. Temizliği bitirdik. Ondan sonracığımı ne yapacağız? Bakacağız. Bir kahvemizi içip sonra biraz fitness antrenmanına geçeceğiz. Hadi bakalım. Bu videoda böyle olsun. Yeni videoda görüşmek üzere.